Herkese merhaba. Bu videomuzda Rampage Force V dokuz yüz doksan beş direksiyon setimizin pedal algılamama sorununu düzelteceğiz ve direksiyonun kalibrasyonunu yapacağız. Öncelikle bilgisayarımızın Windows simgesine tıklıyoruz ve buraya U S B oyun denetleyicilerini kur yazdığınız zaman uygulamayı çalıştırıyoruz. Daha sonra özelliklere basacağız ve böyle bir ekran gelecek karşınıza. Bu ekranda vitesi, pedalları, direksiyonu ve direksiyon simidi üzerinde bulunan tuşların kontrollerini yapacağız. Gördüğünüz gibi şu anda gaza basıyorum. Gazı algılıyor. Debriyajı algılıyor ama frene bastığım zaman freni algılamıyor arkadaşlar. Pedal algılamama sorununu çözmek için direksiyon simidi üzerindeki L bir, L iki ve L üç tuşlarına aynı anda basıyoruz. Işık yanıp sönmeye başladı. Şimdi gaz pedalına basıyoruz. Fren ve debriyaja bastık. Daha sonra şu gördüğünüz tuş ve şu gördüğünüz tuş. Bu iki tuşa aynı anda basıyoruz. Tekrar kontrol ettiğimiz zaman gaz, fren ve debriyajın çalıştığını göreceksiniz. Bu diğer pedallar için de geçerli. Gaz pedalı çalışmıyorsa veya debriyaj çalışmıyorsa da aynı yöntemle pedalları sıfırlayabilirsiniz ve böylece pedal algılamama sorunu çözülecektir. Bir diğer sorun ise direksiyon açısının bozukluğu. Şu anda kamerada gördüğünüz gibi direksiyon simidinin üzerindeki kırmızı şerit sola bakıyor. Direksiyon üzerindeki kırmızı şerit ve buradaki kırmızı şerit hizalı değil. Yani direksiyon açısı sola kaymış durumda. Şimdi oyunumuzu açalım ve oyun içindeki direksiyonu da bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, oyun içindeki direksiyon da gördüğünüz gibi saat on iki yönünü gösterirken bizim direksiyonumuz sola kaymış durumda. Bu sorunu düzeltmek için öncelikle direksiyonumuzun U S B bağlantısını kesiyoruz. Daha sonra direksiyon simidi üzerindeki A ve B tuşlarını aynı anda basık tutarken direksiyonun U S B bağlantısını tekrar yapıyoruz. Beyaz ışık yanıp sönmeye başladı. Şimdi direksiyonun kırmızı şeridini kasa üzerindeki şeritle aynı hizaya getireceğiz. İki kırmızı şeridi de aynı hizaya getirdikten sonra saat on iki yönüne en sağda üstte bulunan bu tuşa ve en soldaki bu tuşa basıyoruz aynı anda. Ve gördüğünüz gibi direksiyon hizalaması gerçekleşti. Şu anda direksiyonumuz saat on iki yönünü gösteriyor. Bu sorunu da böyle çözmüş oluyoruz. Şimdi oyun ayarlarına girip direksiyonumuzun oyun ayarlarını da bir yapalım.
Kontrollere geliyoruz. Kontrollerden kontrol sihirbazına bastık. Buradan kontrollere giriyoruz. Direksiyonu seçtik ve H vites kolunu seçiyoruz. Ve aktarmalı oynamak istiyorsanız, yani bir altı ve yedi on iki vites geçişiyle oynamak istiyorsanız aktarmalıyı seçiyoruz. Direksiyon çubuk X eksenine tıkladık. Direksiyonumuzu sola çeviriyoruz. Tam sol bıraktık. Tam sağa çeviriyoruz. Gaz eksenine tıkladık. Gaza bastık. Fren eksenini seçip frene basıyoruz. Ve debriyaj eksenini seçip debriyaj pedalına basıyoruz. Bunları ters olarak bırakmayın. Normale çevireceğiz. Normale aldık. Sonrakine basıyoruz. Şimdi vitesimizi ayarlayacağız. Geri vites için tıkladık. Bastırdık ve geri çektik. Vites kolu bir pozisyonu birinci vites, ikinci vites, üçüncü vites, dört, beşinci vites ve altıncı vites. Vites kolu mandalı bire de arkadaşlar vites kutusu üzerinde sağda bulunan tuşa, yani yirmi üç numaralı tuşa atıyoruz ve sonraki deyip sihirbazı tamamlaya basıyoruz. Burada H vites kolu seçili olacak. Force feedback ayarlarını kendi oyun zevkinize göre ayarlayabilirsiniz ya da buradaki ayarları yapabilirsiniz. Tekrar pedallarımızı kontrol edelim ve direksiyonumuzu kontrol edelim. Aktarma seçili ve ayarlarımız bu kadar. Şimdi oyuna dönüp direksiyonumuzu tekrar test edelim. altıncı vitese geldik. Aktarma tuşuna, yani yirmi üç numaralı tuşa basıyoruz ve yedinci vitese geçiş yaptık. Ve böylece direksiyonumuzun kalibrasyonunu, pedal algılamama sorununu ve direksiyon açısının bozukluğunu düzelttik.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.